Herkese merhaba. Kanalımızın ilk videosu, ilk içeriğimiz o. Spor. Spor oyunundan ufakça bahsetmek gerekirse, kendimizin minik bir ırkımızın evrimleşerek dünyaya hükmetmesini konu alan güzel bir oyun. Eskilerden başlayan bir oyundur. Herkesin bildiği sanmıyorum ama gayet güzel bir oyun olarak betimleyebilirim. <coughs> Oyunumuzu kısaca özetlemek gerekirse bir hücre olarak başlayıp ardından evrimleşerek teker teker evrene hükmet bir oyun kendisi. Ha, bu kanalda yapacağımız şey böyle niş oyunlardan başlayarak popüler oyunlar, her oyundan ilk izlenimler, her oyunların insana ilgi çeken başlıklar altında kanalda yer alacağı konsept olur. İlk oyun olarak da sevdiğim oyun, bir, sevdiğim <laughs> oyunlardan birisi olarak spordan başlamak istedim. Sporda en başta hücre olarak başladığımızı söylemiştim. Burada etçil ve otçul olarak ayrılıyoruz en başta. Bir etçil olarak başladık. Bu şekilde devam ediyoruz. Karakterimizin ilk hücre olarak tipi bu şekilde. Oyunumuzu kolay değil, normal zorlukta oynayacağız. Ve gezegenimiz bir isim vereceğiz. Gezegenimizin adı basit olsun, klasik olsun. Dünyadan başlayacağız. Ve başlayacağız. Animasyonları atlamayacağım. Çünkü oyunlarımızı baştan aşağı yorumlamak ve size göstermek istiyorum. Eski de olsa, yeni de olsa, biliyor da olsanız, bilmiyor da olsanız bir şekilde ilgi çekerse belki seri olarak devam edebileceğimiz şekilde oyunlar olacak. Yani bu oyundan başlama sebebim hem güzel hem böyle eğlenceli animasyonları, sesleri vesaire olmak. Gayet tatlı bir oyun. Seri olarak devam etmesi isterseniz yani yorumlarda belli edebilirsiniz. İlk izlenim olarak her zaman oyunun en başından ufak ufak yapılması gereken, yapılmaması gereken olarak başlayacağız. Böyle de devam edeceğiz. Tabii bu oyunların hepsini bildiğim olarak da varsaymayalım. Bilmediğim oyunlar da olabilir. Yani bu oyunu bildiğim için yorumluyorum ama. Bu da öyle bir bilgi. Şimdi bir etçil olarak etrafta gördüğümüz kırmızı et parçalarıyla beslenerek D N A puanı kazanıyoruz. Bunlar bizim D N A puanı. <coughs> Bütün kırmızı et parçaları hem yiyerek yapacağız, hem de evrimimize evrim katacağız. Evrimimize evrim katacağız. Bu da güzel bir kelime.
Etrafta gördüğümüz bütün canlılara saldırabiliriz. Hemen. Mesela buna saldıramayız. Bu da bir etçil. Diyemesin. Bu da bir, şuradaki de bir etçil. Ağzındaki dişlerden belli oluyordur etçil olup olmadığı. Diyebiliriz hemen. Burada oyunumuzun bize verdiği bir ön izleme var. Bu ön izlemede belli başlı ırkları öldürdüklerinde onların özel evrim parçalarını biz de alabiliyoruz. Mesela daha deminki ırkın diken parçası vardı. Hem saldırı hem savunma olarak. İlerleyen zamanlar dediğim gibi tam şimdi çiftleşmek için çağrı verdiğimizde kendi ırkımıza bunları modifiye edebileceğiz. Modifiye de diyebiliriz. Evrim parçası da diyebiliriz. Her şeyi ekleyebiliriz. Tam on beş yapalım. Öyle çağrımızı yapalım. Çağrımız bu şekilde. Bizim ırkımızdan biri daha gelecek. Bir çiftleşme yapıyoruz. Bu kadar basit. Hiçbir atraksiyonu olmadan kendimizi savunmak için ağzımızın direkt parçalar olabilir. Yakışmak. Böyle iki tanesi bir tanesinden iyidir. Sonra kendimizi birazcık özelleştirelim. Mavi bir temada olalım. Parçalanan pembiş bir şeylerimiz olsun. Ve ırkımıza bir isim verelim. Irkımız Dik. Dik ırkının etrafı yok ettiğini düşününce hem bir gülme tutar hem bir ciddiyet kazanabilir. <laughs> Geğirikle ne kadar ciddiyet kazanabiliriz. Böyle devam edeceğiz işte. Bir parça aldım oradan gitmeden. Böyle bir dalga var. Fazlası. Kendimizi çarpıştırıyoruz değil mi? Bakalım. Yok, uğraşmaya değmez. Bırak beni. Bırak. Diğer parçalardan güçleneceğim.
Çok kötü bir aradayız. Şuradan kurtulmamız lazım olacak. Büyük abi. Saygı duyuyorum. Şöyle izninizle uzaklaşalım. Herkes kendi yolunda olsun. Ama sen bana saldırırsan ben ölürüm. Öldüm. Ölümü de göstermiş olduk. Ölünce tekrar doğuyoruz. Çünkü tek bir kişi değil, bir ırk olduğumuz için. Bütün <laughs> geğirik ırkı tekrar ve tekrar devam ediyor. Aşağıdaki bar, ben geçemedim ya. Aşağıdaki bar evrimimizin bir sonraki aşaması. Evrimi bilenler, okuyanlar ve varsa, evrime inananlar varsa diyelim hatta, sudan gelerek evrimleştiğini çoğu kişi biliyordur. Yanlış da biliyor olabilirim şimdi. Tereddütte kaldım. Kitabımızı kendimiz aldık. Ben bir parça daha senden. Kocaman bir av elde ettik. Öldün de bırak. Çok güzel bir şey aldım. Zehir. Böyle bir parça vardı. Nerede? Küçük boyumuzla neler neler yapıyoruz. Helal olsun sana geğirik. yirmi yapalım. Bir daha çiftleşmeyle aldığımız parçaları. Bizden önce ölen yer ırkların mı diyelim, parçası gerektiren diyelim. Kalıntılarıyla zaten beslendik bir yere kadar. Kötü bir zehirden bayağı zehir sanırım o. Ah, dur. Dur abicim. Sen zehire saldırabilirsin. Zehire güzel bir saldırı. Yine öldük. Hiç dikkat etmedim. D N A puanlarını kaybediyor muyum acaba? Kaybetmiyorum sanırım.
Gözümüzün önünde bir tane past kavga oldu ki yeni bir parça aldık. <laughs> Kaçışa bak ya. Şuna saldırabilir miyim acaba? Hiç uğraşmayalım. Bir çiftleşelim. Irkımız kendine gelsin. Çok basit bir ırkız çünkü. Baş edemiyoruz diğer ırklarla. Hmm. Vazgeçelim. Yine ekleyelim. Gayet güzel oldu bence. Geğirik. Devam et. Hem zehrim var. Ekstradan yüzü. Bu sana kadar hız kazandıracak. Arkamızdan gelenleri bu şekilde öldüreceğiz. Gayet de mantıklı. İyi oldu bu zehir. Ama sanki çok yavaşız. Punky. Diye buradan. Güzel isimler var. Çok yavaşız. Bedenimizi götürmeye yetmiyor bu. Bunları büyütebiliyorduk diye hatırlıyorum. Neredeydi öyle? Hah, sonunda. Yiyebiliyoruz. Sanırım büyüyünce daha mı hızlandık ha? Parça. Aa, öldürdüğümü bir daha bir saldırı yapınca öldürüyormuşum. Bak mesela. Adam kocaman bir şey öldürdük. Öldürmüşüz. Senin de yedik mi? Güzeliz. Ne zaman sudan çıkacağız? Bu sürdü çünkü.
Az fazla vurdum sanki. Herkes bize saldırıyor. yirmi civarı bir şey vardı bakalım. Hala yirmi civarı. Hatırlamıyorum onu. Editlerken bir bakarım. Senin gözüne saldıracağım. Oha, savurdu beni. Kendi aranızda bir savaşın bakalım. Ha. Ne yaptın? Canlamda bir şey kalmadı, öleceğiz. Ve bu yüzgeçler istediğim gibi olmadı. Ya da su akıntısı yüzünden hareket edemiyorum. Bir ısırık daha ver. Oh be. Oo, elektrikli bir şey. Ha, burada otçulların yemeği mekanı bulduk. Karşılığında biz onlardan bir parça alalım. Çarpılma animasyonu. Ha, önden falan saldırmak istiyorum ama sen sürekli bana arkana dönüyorsun. Ben seni nasıl öldüreceğim? Börekleri istiyorum. Birden büyümeyi hiç beklemiyordum. Böyle bir. Alırım o elektrik. Reis. Reis bir sal beni. Aa, bizim ırktan. Merhaba. Geri kırkı. Diyoruz. Kartı alamadım ya. Tüh. Ha, bizim geriye saldırıyorlar. Yetişemiyorum. Sen de bana <laughs> yaklaş birazcık. Tamam. Ha, spor bundan ibaret. En azından şu an early'si, erken aşamadaki bu şekilde. Neyimiz var? Zehirimiz var. At ekstra bir şey gelmedi mi?
O zaman kullanırız acaba. Birazcık gözümüzle, kocaman <laughs> ağzımızla bu şekilde ilerleyebiliriz. Çok çirkin bir şey olduk ama <laughs> yapabilecek bir şey yok. Bu acaba bize büyük bir fayda sağlar mı? Sağladı. Çok büyük bir fayda sağladı. Boyutumuz büyüdü. Artık bir hücreden fazlayız sanırım. Ve güzel savaşıyoruz. Biri kırka büyümüş. Kalabalıklaşmışız. Orf. Bazı burada. Öfkeli bir abiye benziyor. Yerinden anladım. Yemeğimi yemeyin lütfen. Birden evrimleştim, gördün mü? Ya. Çok az evrim kartı düşürdük. Kötü oldu. Bir parça yemden, yemekten sonra galiba sanırım son evrimimizi yapabiliriz. <laughs> Beynimiz de oluştu artık. Artık bizim de bir beynimiz var. Çok fazla ölmüşüz. Evrimimizi gösteriyor. Gayet güzel bir şekilde evrimleşmiş. Artık karaya çıkabiliriz. Artık omurgalıyız.
Şöyle dur da bari. Evet. Garip bir şey oldu. Şunlardan vazgeçeceğim. Elim eli yok mu? Sadece ayakta idare. Kafamızın olduğu parça birazcık büyüyebilir. Kafamız olduğu belli olsun. Daha güzel göz yok mu? Sanırım mantıklı olan bunlar. Sırtımız olsun bu. Böyle gezebiliriz. <laughs> Güzel bir şekilde. Aa, zıplamamızı veriyor. Tamam. Ben, ben şurada ol. Bu gizlen veriyor bize. Hepsinizi iç içe koyacağım. Şarkı söyleme özelliği. Zıplamayı aldık. Koşmayı aldık. Zaten vardı. Bir zehirimiz olsun. Hepsini aynı yerden halledeceğim. Bu da böyle bir şey olsun. Tamam, böyle ayırabiliyoruz. Ya bu tarzda bir renk de güzel olabilir. Evet. Birazcık iri olsun. Bacak güne gitmemiş gibi olmaz. Bence gayet güzel olduk. Buradan da birazcık devam ederiz. Ardından videomuzu Ya da birden fazla yaratık ile baş. Ve karaya çıkışımız. Geğirik ırkı olarak. Böyle bir evrim görülmedi. Artık yeni evimiz kuru topraklar. Koşuya bak. Bu ne? Parçalarını. Sen lideri sen misin? Tamamen saldırgan bir şey oldu. Bir parçasını elde ettik. <laughs> Tipe bak. Oo, güçlü bir ağız bulduk. Tıklayalım. Harbiden oradan vurabilecek. Vurabilir. Mükemmel bir savaşma. Gayet on numara savaşıyoruz şu an. Acımadan. Nerede bir lokma alalım. Canımızı doldur. Karakter hatırladığım gibi değilmiş. En azından onu söyleyebilirim.
Yani bu ırkı yok ettikten sonra ırk tamamen yok olacak. Evet, ırkı tamamen bir ettik. Yerle eksen oldular. Cilve yapıyoruz. Çiftleşme dansımız da varmış. Neler neler biliyormuş. Irk çok çabuk gelişiyor. Tahmin ettiğimden daha hızlı gelişiyor. Galiba bizim ırkta cinsiyet ayrımı diye bir şey yok. Bütün emotlarımızı görebiliyoruz. Güzelmiş. Vallahi. Son seviye geliştireceğiz. Böyle bir ağzımız bu arada kolum yok olacak. Ha, şimdilik böyleyiz. Aynen. Spor bu kadardı arkadaşlar. Dediğim üzere. Eğer bunun devamını nasıl daha da evrimleşebileceğimiz birden fazla parça kendimizi nasıl evrimleştirdiğimizi görmek isterseniz serinin devamını belirtmek için yorumlarda. Abone olursanız ve beğenirseniz, videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Çok makbule geçer yani daha ilk videomuz. Kendimizi bir şekilde ilerletmemiz ve büyütmemiz gerekiyor. Ha, aklıma gelmiş yani en önemli şeyi en sona sakladım. Bir yandan da Twitch'te canlı yayınlarda oluyorum. Yayın linklerine bırakırım. Eğer video değil de canlı olarak beni diğer oyunları oynarken görmek isterseniz Twitch'te de beklerim. Görüşmek üzere.